Karaman Özel Selçuklu Hastanesi Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Uzmanı Doktor Rumeysa Olcay Bayram ben. Ailelerden gelen sık sorular, e, problemli yaklaşımlardan bir tanesi de çocuklarımızın sık hastalanması. E, mevsimsel olarak kışın daha fazla olma kaydıyla çocuklarımızda e, sık hastalanma şikayetiyle polikliniklerimize başvurular çok olmaktadır. Ne zaman çocuğumuzun sık hastalandığını düşünmeliyiz peki? Mesela bir yılda sekiz defadan fazla üst solunum yolu enfeksiyonu geçiriyorsa çocuğumuz, bu sebeple sık sık antibiyotik kullanmak zorunda kalıyorsak, bir yıl içerisinde iki defa ve daha fazla olmak üzere bronşit geçiriyorsa, alt solunum yolu enfeksiyonu geçiriyorsa, bir yıl içerisinde iki, en az iki defa olmak kaydıyla ateşli idrar yolu enfeksiyonu geçiriyorsa, çocuğumuz açısından sık hastalanıyor mu acaba endişesine kapılmamız gerekmektedir. Bu tür durumlarda ne yapacağız tabii ki? Öncelikle profesyonel destek almamız gerekiyor. Çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı tarafından değerlendirilmesi gerekiyor. İlk aşamada yapacağımız şeyler ayrıntılı, detaylı fizik muayenesinin yapılması, uygun etkili bir anamnezin alınması, çocuğumuzun hastalığının ne olduğu, hangi tedavileri almak zorunda kaldığı, hangi tedavileri aldığı zaman fayda gördüğü veya fayda görmediği, bunları detaylı olarak ailelerle konuşmamız gerekiyor. Sonrasında yapacağımız değerlendirmelerle laboratuvar tetkiklerine ihtiyacımız olacak. Birinci basamak laboratuvar tetkiklerini biz de hastanemizde zaten yapabilmekteyiz. Bu tetkik sonuçlarının uygun bir şekilde, çünkü her çocuğun yaşına göre olması gereken belli başlı bazı değerleri var. Her çocuk için standart değildir bu. Yaş grubuna göre ve hatta ayına göre bebeğimizin bu referans aralıkları değişmektedir. Bu referans aralıklarına göre çocuğumuzun bağışıklık sistemini değerlendiriyoruz. İhtiyaç duyduğu zaman ihtiyaç duyduğu koruyucu tedavilere başlayabiliyoruz. İmmünoterapiler var, bunlara yönlendirme yapabiliyoruz. Ama öncelikle yapılması gereken profesyonel bir değerlendirmesi, muayenesinin yapılması ve laboratuvarla değerlendirilmesi gerekmektedir.